One, one, one art, one shot, now the future is yours. Go!
Herkese merhaba. İzmir'den size sevgi ve saygılarımı iletmek istiyorum. İsmim Ahmet Esin YAZICI. Keller Williams Orsa Bölge Müdürlüğü'nde gayrimenkul danışmanı olarak faaliyet gösteriyorum. Keller Williams sistem ve modellerini takip ederek iki bin on dokuz yılında kendi takımımı kurmam gerektiğine karar verdim. Bu takımı diğer gayrimenkul danışmanlarından ayrıştırabileceğim en önemli hususun bilgisayar programcılığı mezunu olmam nedeniyle de emlakçılığı dijital medyaya taşımam olduğuna karar verdim. Pandemi sürecinde Keller Williams'ın bir teknoloji firması haline dönüşme süreci hızlandı. Bu süreç çerçevesinde geliştirilen ve şu anda aktif olarak kullandığımız Keller Williams Command arayüzü hayatımıza girdi. Başta ipucu yaratma ve müşteri takibi, sonrasında ise akıllı planlar, sosyal medya kampanyaları oluşturma, mailing çalışması yapma konusunda bize inanılmaz kolaylıklar sağladı. Sanki bir asistan bizim adımıza arka planda çalışmaya başladı. Emlak sektöründe başarılı olabilmek ve uzun yıllar bu işte adınızı duyurabilmek için yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi Keller Williams sistem ve modellerini iyi anlamak, size sunulan teknoloji altyapısını doğru kullanabilmek.
One, one, one art, one shot, now the future is yours. Go!